Merhabalar. Bugün sizlere Lecolor'un 2021 haftalık ajandasını tanıtmak istiyorum. Evet, Ocak ayına başladık. Biraz zaman geçti. Genel olarak insanlar Ocak ayından daha önce ajandalarını alıyorlar. Olabilir. Geç kalmış olanlar olabilir ajanda almakta. Ya da merak edenler olabilir. Ben yine kendi elimdeki haftalık ajandayı tanıtmak istedim. Ben bu sene bu şekilde bir ajanda tercih ettim. Zaten ben aldığım sırada sadece bu kalmıştı. Tabii şey olarak ciltli bir şekilde olanlar kalmamıştı. Sadece bu kalmıştı ama ben çok beğendim. Çok canlı, çok güzel renkleri var. Çiçeklerinin desenleri de çok güzel. Dış kapağı çok hoş. Şimdi açalım içerisine. İlk açtığımızda böyle bir sayfa karşılıyor bizi. Şu şekilde. Hemen çevirelim. Ardından bu şekilde etiketlerin olduğu bir tane etiket sayfası karşılıyor. Ve hemen arkasından yepyeni başlangıçları diye bir sayfa açılıyor. Bu ajanda nokta noktaya aittir diye buraya isminizi yazabiliyorsunuz. Ardından bizleri 2021 ve 2022 yıllık takvimi karşılıyor. Çok güzel. Yan yana ikisini de görebilme imkanımız var. Renkleri çok güzel. Devam ediyoruz. Hemen ardından kararlarım, değişimlerim diye bir sayfa geliyor ve arkasına özel günler, ne, ne zaman isimli iki bölmenin ayrıldığı sayfalar geliyor. Hemen arkasını çeviriyoruz. Burada artık izleyeceğim filmler, yıl boyunca izlemek istediğim filmlerin ismi, yönetmeni ve filmlere göre beğenme durumumu yapabiliyorum. Buraya benim kötü olan yazımla <laughs> not aldığım, okumak istediğim kitaplar var. Okuyacağım kitaplar listesi bu şekilde. Aynen filmlerde olduğu gibi iki sayfa. Hemen geçiyorum.
Arkasında planlarım diye bir kısım var. Bu yıl içindeki plan ve hedeflerinizdeki tüm düşüncelerinizi bu sayfaya çizebilir veya yazabilirsiniz diyor. Bu şekilde noktalı bir sayfa. Buraya istenilen her şey çizilebilir ya da yazılabilir. Hemen yanında bu şekilde dünya kahveleriyle ilgili bir sayfa ve ufak bir bilginin olduğu kısım yerleştirilmiş. Sayfayı çevirdikten sonra artık bizi Ocak ayının genel takvimi karşılıyor. Tabii ki burayı kullandım. Şurada da görmenizi istemediğim bir kısım vardı. Not almıştım. Bütün aylar bu şekilde arka arkaya sıralanıyor. Küçük böyle simgeler konulmuş özel günler için. Şurada not kısmı var. Ve aynı zamanda hemen şurada diğer bir önceki ayın ve bir sonraki ayın küçük aylık takvim şeklinde görseli var. Oldukça güzel. Tüm aylar bu şekilde. Hızlıca geçmeye çalışayım. Gördüğümüz gibi Aralık ayına kadar bu şekilde. Aralık ayından hemen sonra ise bizi yeni bir şey karşılıyor. Aralık ayından başlıyordu. Aralık ayının son haftası ve Ocak ayı. Şöyle göstereyim. Yeni başlangıçların sihrine inan diye bir sayfa var. Motto. Ve hemen arkasından devam ediyor. Tabii ben şu kısımların bu kadar küçük olmasından pek hoşlanmadım ama özellikle cumartesi ve pazar günlerinin bu kadar küçük olmasından. Ama en azından yan tarafına bu şekilde çizgili kağıt kısmını bıraktıkları için en azından o tarafa sığmayan şeylerin notunu bu tarafa alabiliyorum. Ve bu şekilde 4 hafta devam ediyor. Hemen arkasından Şubat ayı geliyor. Şubat ayının mottosu var. Ve diğer aylar aynı şekilde haftalar şeklinde devam ediyor böyle. Ve işte aylara göre tek tek mottoların olduğu sayfalar var. Ve bunlar çok canlı, çok güzel görünüyor. Aslında tanıtımının yapıldığı bir şey vardı. Onda ben pek hoşlanmamıştım bu sayfaların olmasından ama elime defter geldiği zaman gerçekten hoşuma gitti.
Sadece mesela Ağustos ayının ilk haftasını ayrılan kısmında bu sayfalar olduğu için çizgili sayfa bırakmamışlar. Bir tık o kötü ama yine sayfaların canlı oluşu tabii bu kötülüğü pozitife çeviriyor. Bu şekilde her ay için var ve en son Aralık ayı bittikten sonra bu şekilde noktalı sayfalar geliyor. Ben kendim için takip çizelgemi hazırlamıştım. Ajanda bitene kadar böyle noktalı sayfalar var. İstediğiniz gibi not alabilir, istediğinizi yapabilir, istediğinizi yazabilirsiniz, çizebilirsiniz. Harika bir ajanda. Benim ihtiyacımı karşılayacak düzeyde. Ben çok beğendim. Bu seneki kullandığım ajanda bu. Tanıtımını sizlere yapmak istemiştim. Severek kullanacağınızı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda da yorumlara ajanda hakkındaki fikirlerinizi bekliyorum.